Sevgili izleyicilerim, herkese merhaba. Videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli arkadaşlarım. Yine Viyana'dan sizlere vloglar çekiyorum. Şuradaki saraya geldik. Sarayın içerisini sizlere göstermek istiyorum. Kalabalığa da bakar mısınız? Şöyle elinde telefon çekiyor. Evet, sizlere yine gördüğüm güzellikleri çekiyorum sevgili izleyicilerim. Canlı bunlar. Türkiye, Türkiye. Ha? Evet. Harika bir yer. Evet, şöyle gördüğüm hoşuma giden güzellikleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Buradaki de badem mi? Galiba açmış. Sevgili izleyicilerim, şimdi çocuklar biletleri alırken ücretli giriş saraya. Ben de bu güzellikleri sizlerle paylaşıyorum. Evet, şimdi biletlerimizi aldık. Saraya doğru ilerliyoruz. Şurada da şöyle takılar, kitaplar, oyuncaklar. Her iki tarafta da bu şekilde yerler var. Evet. Oturmuşlar insanlar, bir şeyler yiyip içiyorlar. Şuradaki çiçeğe bakar mısınız? Canlı sevgili izleyicilerim. Faytonların güzelliğine, bununla da sarayın bahçesini geziyorlar. Yine burada da bir tane fayton. Evet sevgili izleyicilerim, burası da kraliyetin soy ağacıymış.
Anne bir şey diyeceğim. Buradan başlıyor. Ben de kraliyet buradan iki bin on bir. iki bin on birde mi?
Şöyle Türkçe izlemek için bir aparat aldık. Girdiğimiz odaları şöyle bununla okeyliyoruz. Ve Türkçe bize anlatıyor. Türkçe çeviri aletinden dinlediğimize göre altın kaplamaymış bunlar sevgili izleyicilerim. Şunlar.
Burada karşı gelen kişiler de burada görüşüyorlar.
Evet, burası çalışma masası. Öğlen yemeğini burada yermiş. Dosyaları burada incelermiş. Kralın dinlenmek için yatağıymış şurada da. Yine
yetmiş yedi mi altı? dokuz numara oluyor.
şu tartısı, kilosunu ölçtüğü tartısı. Şu burası makyaj odasıymış. Şurası şöyle makyaj odası. Elizabeth'in yatak odasıymış burası. Şurası yatak. Sesli konuşamıyorum. Sessiz konuştuğum için de belki bir şey anlaşılamıyor. İşte siz görüntülerden anlarsınız sevgili izleyicilerim.
Şuradaki yemek takımı Elizabeth'in salonuymuş. Çeviriden dinliyorum. Anladığım kadarıyla sizlere aktarıyorum. Şurası altın varaklarla salonundaki şamdanlar. Elizabeth'in kralın yemek masasının orijinal haliymiş. Elizabeth şu tekli koltukta, kral da yanındakinin ortada otururmuş. Kullandıkları tabaklar orijinal haliymiş. Yine Elizabeth'e ait kahvaltı masasıymış. Maria Theresia'nın çocuklarıymış bunlar da. Şöyle bir sandık. Yine şuradaki çocukları. Maria Theresia'nın konser odasıymış burası da sevgili izleyicilerim. Aynalı oda dedikleri. Her tarafta aynalar. Konser odası. Burası da opera odası. Süslemeleri. Burada yine bir oda.
You're touching your partner, you feel your partner's uh, heart beating, you know, on your chest anyway.
Burada da rehber anlatıyor.
You smell your partner, you know. I mean, this was a scandal. And it was, when it came up, it was against the law.
Bu işçiler, şu mimari yapıya arkadaşlar hep altın varakmış bunlar.
Finally, then the royal family realized in a way it's impossible to touch the family was forbidden. Patterns on the ground, like a choreography.
Atlı Karınca Odası diye adlandırılmış.
Fixed on one wall, either made of wood or clay, was a head that resembled a Turk, an Ottoman.
Yine
And passing the Turk head, they do.
şu şekilde kulaklıktan dinliyorum ama tabii hepsini hem çekip hem anlatamıyorum.
But that's correct, by the way. In those days, the Ottomans being in danger.
Yine bir odadayız. Bütün odaları rakamlandırmışlar. Çeviriyle de bütün odaların anlamlarını anlatıyor sevgili izleyicilerim. Şöyle sizlere
I mean, just straight ahead, in front of that.
çekebildiğim kadarıyla bu güzellikleri çekip paylaşmak istiyorum.
Same. Uh,
Şu gördüğünüz resimler, tablolar pirinç kabuğundan yapılmış orijinal haliymiş sevgili izleyicilerim.
and well, by the way, this is just they were all used here.
Ya Terazya inşa ettikten sonra bu odayı özel olarak böyle siyah
Some of the panels were cut like this, the narrow ones here next to the door frame.
resimlerle, tablolarla kapatmış.
The, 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 the golden framing, that's local craftsmanship. So the frames on the wall are cut and gilt. The frames at the ceiling, the garland, this is plastered Paris, uh, and, and gilt as well. All these paintings. Just please imagine, during the day the sun came.
Yine bir Hint modeli süslemeleriyle Elizabeth'in en beğendiği bir odaymış burası. Şuradaki tablolar yılın on iki ayının sembolüymüş sevgili kardeşlerim.
Şu koltuklar tarihini söyledi ama dediğim gibi hem çekip hem çeviriyi izliyorum, dinliyorum. Elimden geldiğince sizlere Viyana'dan bu güzel paylaşımları yapıyorum değerli arkadaşlarım. Umarım videomu izlersiniz. Maria Theresia'nın çocuklarıyla birlikteki resmi.
Annesiymiş. Bu da eğitmeniymiş.
Evet sevgili izleyicilerim, sarayı gezdikten sonra torunlar şöyle bir de dönme dolaba binelim dediler. Buna da binip turumuza devam edeceğiz. Alışveriş yerleri burası da. Evet sevgili izleyicilerim, bugün de sizlerle Viyana'da Schönbrunn Sarayı'nı göstermek istedim sizlere. Umarım izlersiniz, beğenirsiniz. Bugün bu videomu burada bitiriyorum. Başka yine Viyana'dan güzel vloglarla sizlerle olmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.